Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Fly Race'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde yeni güncellemeyle gelen uzay haritasında zıplayacağız. Oyuna yeni gelen yüz milyonluk petlerden bol bol açacağız. Tek bir zıplayışta haritayı defalarca kez bitireceğiz. Eğer siz de video like atıp kanalıma abone olursanız hadi şimdi videoya geçelim. Uçmalı kaçmalı, bir saniye bile yerimizde durmamalı bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan Fly Race'teyiz.
Hem de öyle böyle değiliz. Acayip güçlendik siz yokken.
Mavi'nin de söylediği gibi arkadaşlar, ben videodan önce bayağı bir kastım. Hatta paramı göstereyim, iki nokta yedi milyon param var. Bu gerçekten her ihtiyacımızı fazlasıyla görecek miktarda bir para. Sadece para da kasmadım, güç de kastım. Gördüğünüz gibi şu anlık üç buçuk milyon gücümüz var. Daha videonun başındayız. Bakalım videonun sonunda gücümüz kaç olacak? İlk bölümü izleyenler bilir. Bu oyunda bayağı bir güçlenip oyunu tek bölümde bitirmiştik. Oyuna güncelleme gelmiş. Aha, tam karşımızda bir portal duruyor gördüğünüz gibi.
Hem de ne portal. Arkasında neler gizli bir bilseniz var ya, kafayı yersiniz.
Birazdan oraya da geçeceğiz. Bu portala girmek için arkadaşlar sizden bir tane rebirth istiyor. İlk rebirth'te yanlış olmasın on beş milyon win istiyordu. Benim şu an dört tane rebirth'im var. Bir sonraki rebirth için iki yüz elli milyon istiyor. Bende fazlasıyla para var ama bunlarla öncelikle pet açacağız. Ve size de şu anki gücümle ne kadar zıplayabildiğimi göstermek istiyorum. Evet, şu anda yüzde elli arkadaş bonusum var. Rebirth'lerden de yüzde seksen bonus alıyorum. Ve şu an yarışı on bir tur atarak bitirdik. on bir tur tek seferde yirmi beş nokta doksan dört milyon para kastık.
İşte ben de tam olarak bundan bahsediyordum dostlar.
Petlerimi de şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben iki tane diğer bölümden pet açtım daha hızlı kasabilmek için. Biri yetmiş beş K veriyor, diğeri de yetmiş K veriyor. Bunlar yüz milyonluk petler. İsterseniz daha fazla laf uzatmadan yeni güncellemeyle gelen haritaya geçiş yapıyoruz. Evet, şu anda yeni haritaya geçiş yaptık. Burası böyle uzay haritasıymış. Mesela burada petler var. Bunlar Robux'luk ve bir nokta üç K harbiden fazla istiyormuş. Bunlar bizlik değil. Asıl bizim olayımız bunlarla ilgili arkadaşlar. Burada on beş milyonluk, otuz beş milyonluk ve yüz milyonluk petler var. Bizde şu an o kadar fazla para var ki yüz milyonluk petlerden fazlasıyla açmaya yetiyor bile. Ve buranın V I P bölümü de böyleymiş. Arkadaşlar oyunda roket toplamak da önemli. Çünkü her topladığınız roketler tamamı olmasa büyük bir kısmı sonsuza kadar sizlerle kalıyor. Gücünüzü bu şekilde arttırabilirsiniz. Mesela ben şu an birazcık topluyorum. Gücümü bir dört milyona kadar çıkaracağım. Ondan sonra bir atlayış gerçekleştireceğiz yeni haritada. Bunu yapmamın sebebi petlerden önce ne kadar zıplıyoruz, petlerden sonra ne kadar zıplıyoruz bunu görmek. Ondan sonra da bol bol yüz milyonluk devasa petlerden açacağız.
İşte ben buna iyi iş derim.
Evet, şu anda dört milyondan fazla güç toplamayı başardık. İstiyorsanız hemencik bir atlama yapalım. Bakalım bu yarışı da bitirebilecek miyiz? Ne kadar para kasacağız? Bu on milyonluk parkur arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Diğer harita gibi bir milyonluk değil asla. Ve sonuna kadar geldik ve bitirdik. Hatta kaça geldik? bir nokta üç milyonlara geldik. otuz milyon para kastık tek seferde. Yarışı bir kere bitirdik, sonra da üçte birini bitirdik. Harikayız gerçekten. Daha fazla beklemeden hemen bir tane yüz milyonluk pet açıyoruz.
Ne verdi? En dandiğinden verdi. Anladığım kadarıyla önemli değil. Daha yirmi beş yirmi altı tane açabiliriz. Yine en dandiğinden veriyor. Galiba en dandiğinden verme konusunda ısrarcı. Şimdi ben bu petleri craftlasam ne olur? Craftlamak için bunlardan beş tane mi istiyor? Evet, beşli beşli istiyormuş. O yüzden birazcık daha açmamız lazım şu anda. Ama hepsini en dandiğinden vermesin bence. Neyse, şu an sizi pet açılımıyla baş başa bırakmak istiyorum. Bakalım açtığımız petler sonucunda ne elde edeceğiz?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Evet, envanterimizde alan bitmiş. Hazır bunlar alanları doldurmuşken bir craft yapmak istiyorum. Evet, iki tane craft geldi. iki yüz on K veriyorlar. yetmiş K'dan iki yüz on K'ya çıktı hızları. Gerçekten çok fena. Kalanları da istiyorsanız beraber açalım. Bir on tane kadar daha açacağız zaten. Hala en dandik petten vermeye ısrar ediyor. Birkaç tane uncommon verdi gördüğünüz gibi. Bari bundan bir tane daha versin de bunu da craft yapalım derken rare verdi. Güzel güzel güzel. Rare olması iyi ama kullanabilecek miyiz sanmıyorum. Yani beş tane rare lazım muhtemelen. Güçsüz kalacaktır diye düşünüyorum. Hadi ya, bir tane daha uncommon ver. Uncommon'da craft yapmamız lazım. Lütfen vermemezlik yapma. Yine envanterimiz dolmuş. Tekrardan craft all yapıyorum her şeyi. seksen K veriyormuş bu da bu arada. Petlerimize baksanıza, bayağı bir şekil oldu. Ama bir tane uncommon ihtiyacımız var. Aa, verdi, çok güzel. Tamam, ben yine bir tane daha açacağım. Bundan sonra bir tane daha açıp rebirth atabilirim. Evet. Bunu da açtık, güzel. Petlerime tekrardan bakıyorum. Bunları da craft yapabileceğimi gördüm. Ve bu da craft oldu. Bu da iki yüz yirmi beş K veriyormuş. Arada çok inanılmaz farklar olduğunu söyleyemem açıkçası. Rebirth'e bastığımda iki yüz elli milyon istediğini görüyorum. Tamam. Hızlıca bir atlayış gerçekleştirelim. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Evet, bu arada gücümüz beş nokta yirmi sekiz milyona çıkmış. Ve yarıdan fazla kez bitirebiliyoruz. Bir buçuk tur atabiliyoruz. Hemen ben bir tane rebirth yapmak istiyorum. Her şeyi sıfırlayıp sizle baştan bir daha kasacağım bu videoda. Her şeyi sıfırlamak dediğim paramız sıfırlandı sadece. Şu da sizler için bir taktik olsun arkadaşlar. Buraları boş geçmeyin. Öncelikle birazcık sabredin. Burada kasın. Kastığınız şeyler silinmediği için sürekli olarak gücünüz artıyor. Ve böylelikle haritada çok daha ileri uçup çok daha fazla para kasıyorsunuz. Bence bu şekilde kasmak çok daha kolay. Bir sonraki rebirth için kaç para istediğine bakmak istiyorum. üç yüz milyon. İyi, çok da fazla artmamış. Bir önceki de iki yüz elli milyondu zaten. Aa, bir dakika. Rebirth atınca şunu fark ettim. Topladığımız roketler siliniyormuş. Hayır, <laughs> hayır, hayır, hayır. beş milyon gücüm vardı benim az önce. Olamaz. Yapma be. Ya gittim, her şeyi baştan mı kasacağız ya? Ben de diyorum ne kadar güzel, güzel, güzel. Hepsi birike birike gidiyoruz. Rebirth atınca siliniyormuş. <laughs> Ya yine bir saçmalık başımıza geldi ya. Gitti o kadar roket. Ben videodan önce beş saat boyunca roket kasmıştım. Mecbur bir daha kasacağız şimdi. Harbiden yazık oldu ya. Tamam, güzel güçlü petlerimiz var da roketler olmadan da olmaz ki. Allah bilir bir daha beş milyon gücü toplamamız ne kadar sürecek. Hiç problem değil, halledeceğiz. iki milyon yaptık bile, moral bozmaya gerek yok. Şimdi hemen bir zıplayış gerçekleştirmek istiyorum. <laughs> Acaba nereye kadar zıplamayı başarabileceğiz? Yani otuz milyon gibi bir para alıyorduk en son. Üstüne rebirth attık hatta. Aldığımız para yüzde yirmi daha fazla arttırdık ama Yarışı bitiremeyeceğiz bile gibi gözüküyor ve bitiremedik. Aldığımız para yarısına düştü. Bir de rebirth attık ya. Arkadaşlar bizim acilen bol bol roket toplayıp gücümüzü eski seviyemize çıkarmamız lazım. Ama şu da bir taktik ya. Bunlarla uğraşmayıp önce en başta rebirth mi atsam bol bol. Ya şu anda çok az para aldığımızı söyleyemeyiz arkadaşlar. Nereden baksanız yirmi milyona yakın para alıyoruz. Bu arada oyuna otoran da gelmiş, onu da söyleyeyim. Siz uğraşmıyorsunuz, kendi kendine koşup koşup atlıyor. Hemen serverdakilere arkadaşlık isteği yollayalım. Her bir arkadaştan bonus alıyoruz çünkü. Evet, umarım kabul ederler. Şu an arkadaş musluğumuz yüzde kırk. Bunu birazcık da arttırırsak dengeleyebiliriz. Mesela şu an kaç para alıyoruz? yirmi üç milyon. Harika. Bu şekilde üç yüz milyon parayı kolay bir şekilde kasabiliriz ve rebirth atarız aslında. Sizce bu oyundaki en iyi taktik ne arkadaşlar? Rebirth atmadan kasabildiğim kadar çok kasmak mı? Yoksa parayı biriktirdiğim anda basıp rebirth atmak mı? Çünkü aslında oyundaki en önemli şeyler petler değil, petlerden ziyade topladığınız roketler, ama rebirth attığınız zaman da roketler gidiyor. Dengeyi kurmak lazım ikisi arasında ama kolay değil. Gerçekten kolay değil. Hemen bir serverdaki diğer adamlara bakmak istiyorum. Bizden güçlü bir kişi var. O da kırk tane rebirth atmış. Usta sen ne yaptın ya? kırk rebirth ne? yüz yirmi iki milyon parası var. Mükemmel, harika, gerçekten çok iyi, çok başarılı. Şimdi ben bu haritada gördüğünüz gibi yirmi üç nokta beş milyon para kasıyorum. Bir önceki haritaya gideceğim. Acaba bir şey değişiyor mu onu test etmek istiyorum. Eğer burada daha fazla kasıyorsam burada devam ederim kasmaya. Atlayışımızı yaptık. Burada ne güzel ya, aşağıdan vın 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 uçup uçup gidiyoruz. Baksanıza. Yarışı beş, altı, yedi, on, yüz, iki yüz defa bitiriyoruz. Burada da yirmi iki aldım. Hemen hemen aynı parayı alıyormuşuz. Neyse birazcık daha roket toplayalım bari biz. Aslında üç yüz milyon para yapmamıza da çok az kalmış ya. İki kere daha zıplasak yapıyoruz. En iyisi bir rebirth atalım. Biz her şeye baştan bir daha bir daha bir daha ve bir daha başlayalım. Evet, üç yüz on yedi milyon paramız oldu. Hemen altıncı rebirth'imi de attım ben. Diğer haritaya hemen geri dönüyoruz. Şimdi ben hiçbir şey toplamazsam, sadece bir milyon gücümle acaba ne kadar para kasacağım ve nereye kadar gidebileceğim? Şu anda da onu deniyoruz ve çok da fazla gidemiyormuşuz. üç buçuk milyon falan ve dokuz milyonda güç kasıyormuşuz. Bu şekilde olmaz. Birazcık roket toplamamız şart. O yüzden şunun kararını iyi vermek gerekiyor. Eğer rebirth atacaksak boşuna çok fazla roket toplamayalım. Bize yetecek kadar toplayıp bırakmamız gerekiyor. Rebirth attığımız zaman gidiyorlar çünkü. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bende sadece sarı roketler var çünkü bu oyunda V I P aldım. Ya burası V I P'lere özel bölüm aslında. Normalde V I P'niz yoksa diğer tarafta kasıyorsunuz ama oradakiler buradakiler kadar fazla vermiyor. Baksanıza laf arasında yedi yüz k güç kastım bile ben. Oyuna girdiğinizde oyundaki insanlara arkadaşlık isteği atmayı da unutmayın çünkü arkadaş bonusu var, gerçekten çok etkili. İsterseniz oyun bittikten sonra silebilirsiniz onları. Hemen bir dahaki rebirth için kaç istediğine bakıyorum. üç yüz elli milyon. Galiba elli milyon elli milyon artıyor bu saatten sonra. Güzel. Arkadaşlar ben şu an birazcık şov yapmaya karar verdim ve altı milyondan fazla güç topladım. Siz de bunun hatırına bir saniyenizi ayırıp like atın. Attıysanız hemen bir zıplama testi yapıyoruz. altı nokta on sekiz milyon gücümüz var.
Gerçekten uzay haritasında olmamıza rağmen, on milyonluk parkurda olmamıza rağmen çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Neredeyse iki kere bitiriyoruz yarışı ve elli milyon para kazandık. Son altmış yedi saniyemiz var. Ben biraz daha güç kasıp bu yarışı iki kere bitirmek istiyorum tek bir zıplayışta. Aşağıdan da gücümüzün ne şekilde arttığını görebilirsiniz. Bunların her biri şu an kaç veriyor? on bir nokta yirmi altı K veriyormuş her bir roket. Gücünüz ne kadar fazlaysa roketin verdiği güç de o kadar fazla oluyor arkadaşlar. Eğer gücünüz benim kadar değilse bu kadar alamazsınız bunlardan. Hemen bir gücümüzü yedi milyon yapalım. Ondan sonra bir zıplayış daha gerçekleştirelim. Çok fazla zamanımız da yok çünkü. Evet, yedi milyonu geçtik. Şuradan birazcık daha toplayalım ve zıplıyoruz. Bakalım bu yarışı iki sefer bitirebilecek miyiz? Ve yüzde elli arkadaş boostuyla beraber ne kadar para kazanacağız? Evet, ikinci kere de zıpladık ve elli sekiz milyon para aldık. İki zıplayışta bir resmen pet açıyoruz. Birazcık da otoda koşsun. Evet, gerçekten iki zıplayışta bir bir tane yüz milyonluk pet açabiliyoruz. Bu gerçekten harika. Ve yeni rekorumuzu kırmışız. yirmi üç nokta bir milyon mesafe kat etmişiz. Ve şu anda gücümüz gördüğünüz gibi yedi küsür milyondan dört nokta bilmem kaç milyona düştü. Dediğim gibi burada topladığınız her şey sizin olmuyor. Fakat belli bir kısmı sizde kalıyor ve birike birike gücünüzü arttırabiliyorsunuz. Ben mesela bu tur full roket kassam hızım muhtemelen sekiz dokuz milyona ulaşır. Şöyle bir oyundaki diğerlerine bakalım. Düşündüm de biraz oyundaki diğer insanlara kıyak geçebilirim. Nasıl yapacağım bunu? Tabii ki de pet dağıtarak. Öncelikle Türk var mı onlara bakmak istiyorum. Rüzgar Bircan diye bir kardeşimiz varmış. Eğer açıksa trade'i ona birazcık pet gönderelim. Trade isteği attık. Bakalım kabul edecek mi? Rüzgar kabul etmiyor. Keşke etseydi, ona güzel petler verecektim gerçekten. Şunlardan da toplayalım da parasında. Tamam, başkalarında şansımızı deneyelim. Burada bir çocuk daha varmış. Onu da gönderdim. Kabul etsenize kardeşim, bedava pet göndereceğim ya. Aa, tamam, ben herkese gönderiyorum o zaman, artık kim kabul ederse. Ama hiçbiri kabul edecek gibi gözükmüyor. Evet, bir kişi kabul etti. Ben hemen ona güzel petlerden vermek istiyorum. Mesela hangisinden verelim? yirmi sekiz K'lık onun için iyiymiş. Bir tane de otuz bir K'lık verdim. Bu peti arkadaşlar Robux karşılığında almıştım. Onu da veriyorum. Şunu da verdim. kırk K'lık olanı da verdim. Çocuğa kaç yüz binlik pet verdim artık ben de bilmiyorum. Kabul ettik. Bir anda mutlu olmuştur umarım. Demiştir ki ne alaka ya, nereden geliyor bu, çıldırmıştır. Evet, verdik gitti. Kime verdim bile bilmiyorum. <laughs> Güzel ama ya. İnsanları mutlu etmek güzel bir şey gerçekten. Bari bir teşekkür falan etseydi. Olayın şokunda olabilir. Neyse, önemli değil bunlar. Artık o petler sayesinde yarışı bol bol bitirip hızlı bir şekilde gelişebilir. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynayanlarınız varsa, pet isteyenler varsa sizlere de tabii ki pet dağıtırım. Hatta sizlere yüz milyonluk petlerden dağıtırım. O zaman şöyle yapalım. Bu oyunda pet isteyenler yorumlara video ile ilgili bir yorum yazıp oyundaki kullanıcı adlarını yazsınlar. Ondan sonra Discord adresimize girsinler. Ben birkaç gün içinde oradan haber yayarım. Oyuna gelenlere petlerini dağıtırım. Tamam, o zaman tek yapmanız gereken yorumlara video ile alakalı bir yorum yazıp kullanıcı adınızı yazmak. Ondan sonra da Discord adresimizdeki haberi beklemek. Discord'a gelin dememin sebebi ise arkadaşlar pet dağıtacağım sunucunun linkini atmak için.
Ondan sonra çıkabilirsiniz. Çok önemli değil. Laf arasında bu arada dokuz milyon küsür güç toplamışız. Hadi o zaman bir on milyon yapalım bunu. on milyon gücümüz var an itibariyle. Bakalım bu güç bize ne kadar para kazandırıyormuş. yüzde altmış arkadaş boostumuz var. altı tane de rebirth'ümüz var. Evet, bir kere bitirdik. İkinci kere bitirdik ve yeni rekor doksan üç milyon para kastık tek seferde. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Resmen her bir atlayışımızda yüz milyonluk oyundaki en pahalı petleri açabiliyoruz. Ve bir zıplayış daha gerçekleştirdik. Çok iyi. Ben bilerek şimdi rebirth atmayacağım arkadaşlar. Eğer videoya güzel ilgi gelirse pet dağıtmamla alakalı, bu gücümü sizlere pet dağıtmak için kullanacağım. Hem ben de daha rahat kasmış olurum. Yapmanız gereken şeyleri söyledim zaten, çok basit. Adam bize teşekkür etmiş bu arada. Oh my god roblox T V thanks demiş. Ben de ona kalp attım. V I P'yim ya, yazdığım zaman yanda da böyle tek çıkıyormuş. O da güzel, havalı bence. Gücümüz de gördüğünüz gibi üç milyon aşağı gitti. Dur, koşma koşma. <laughs> Tamam. Bu videonun da burada sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.